Outlast'ta speedrun yapan oyuncu tipleri. Drama yapan oyuncu. Duyduğuma göre benim rekorumu geçmişler. Kamilotti. Kamilotti. Benden içeriklerini çal çal çal. Ondan sonra yok efendim. Şöyle böyle hileler yap oyun içinde. Yok beni geçmişmiş. Terbiyesiz ahlaksız. Ben sana göstereceğim oğlum gününü. YouTube videolarını hep dislike attırtacağım. Dislike botu bulacağım. Dislike botuyla e, adilik yapacağım. Sen beni nasıl geçersin lan? Oğlum ben speedrun'ın bulucusu benim. Sen kimsiniz? Sen bir kere kimsiniz yani? Sen kim olduğunu zannediyorsun ya? Terbiyesizler ya. Beni bitireceklerini zannediyorlar ya. Oğlum siz varken biz vardık, biz varken siz vardınız. Anladın mı? Kolaysa toparla bu cümleyi. Adamsan. Speedrun kralıyım diyorsun ya kendine. Ha? Bak konuşmayayım konuşmayayım diyorum. İzleyiciler var şu an. Yani sana prim vermek istemiyorum. Sana prim vermek istemiyorum. Her boka prim diyorsunuz ama prim vermek istemiyorum. Anladın mı? Yani sana şunu göstermek istiyorum yani. Anlayan anladı. Anlayan anladı. Adam olsunlar önce adam. Adamlık öğrensinler. Speedrun yapmak öyle şey değil, kolay iş değil yani. Sen kimsin? Kim, kim zannediyorsun kendini ya? Kim zannediyorsun kendini? Bak sinirden kapıyı açamıyorum, içinden geçemiyorum. Speedrun içine çıkıldı yani. Hep onun yüzünden. Hep onu düşünmekten artık. <laughs> Allah belasını vermesin herifin. Seni bulacağım lan. Evine geleceğim, evine basacağım. Sana şunu yapacağım, sana, sana şunu yapacağım. Bombalatacağım evini. Ailesi tarafından zorlanan oyuncu. Hadi oğlum. Evet çok iyi gidiyorum. Ya annem arıyor. Üf, ya anne ne alakası şimdi? Alo. Efendim anne. Anne speedrun yapıyorum, speedrun. Ya ne ya işte koşuyorum moşuyorum bir şey yapıyorsun öyle bir şey. Ya ne yemeği şimdi, yemek sırası mı ya? Ya e, ne var ne var yemekte? Patlıcan. Ya ya anne ne patlıcanı ya? Burada speedrun yapıyorum, ne patlıcanı ya? Burada patlıcanlı o zaten patlıcan olduk senin yüzünden. Kapat ya, Allah'ını seviyorsan kapat ya. Bütün speedrun şeyi bitti ya. Yok patlıcanlı domates yapıyorum. Patlıcan domates ne alaka şu an yani? Allah Allah. Böyle bir şey var mı ya? Gel en baştan başla. Bu ne ya? Başta hala devam ediyorum bir de. Kafayı da yedim. Bırak git ya. Allah Allah. Geliyorum, yemek patlıcan domates. Her halta dodge yapan oyuncu.
Chris Walker gel kardeşim gel. Sana Dutch'un alasını göstereceğim kral. Baba nasıl iniyor baba, gel gel kral gel. Gel şimdi gel. Adamın aklını alacağım oğlum ben şimdi, bak izle. İzleyin izleyin bak şimdi, bak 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 nasıl yapacağız. Dodge adamlıktır. Bu adamlığı size göstereceğim. İzle. Bak şimdi bak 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 bak. İzle izle. Bak geliyor ya Chris, bak bak bak. Gördün mü hareketi? Gördün mü hareketi? <laughs> üç yüz altmış derece dodge. üç yüz altmış derece. Adamın aklını böyle alırım. Bunun rövanşı var, gel. Gel bunu. Hatta gitmiyorum geri. Artistik değil mi kardeşim? Gel gel yavaş bak. Bak oy. Oy. Yok böyle bir dodge. Hakikaten yok böyle bir dodge. Yani kafayı yemelik abi. Hakikaten yani gel de yani ağlama yani. Ağla. Ya abi neler yapıyorum. Her yerde dodge atarım abi. Her yerde dodge atarım abi. Gel. Bak. Oy. Oy, önünden geçtim. Oy, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bak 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 bak. Oy! Ya abi Dodge Master ya. Oğlum Dodge Master'ım ya. Çıldırıyorum. Kendimle gurur duyuyorum ya. Kendimle gurur duyuyorum ya. Oyunu bitirmeden speedrun yapan korkak oyuncu. Dur. Böyle mi? Böyle yapacaktık değil mi? Tamam. Nereden? Ne yapacağız? Nasıl gideceğiz? Ay! Çabuk. Çabuk. Sağ sağ. Hayır hayır, neresi? Burası burası. Hadi. Hadi speed speedrun speedrun hadi hızlı. Hızlı olmam lazım ulan. Niye yapıyorum ben bunu? Niye yapıyorum ben bunu? Lan nereden? Nereden gideceğim? Oğlum. Şu yukarı yukarı. Tamam. Uf, tamamdır. Hadi bakalım. Hadi. Hayır yapmayın yapmayın, ne olur yapmayın, ne olur yapmayın. Çabuk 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 çabuk. Oğlum ben bunu niye yapıyorum bilmiyorum. Oyunu bilmeden nasıl speedrun yaparım ben bilmiyorum ki. Deneyeceğim. Deneyeceğim. Hadi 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 hadi. Çabuk çabuk çabuk. Sağ mı sol mu sağ mı sol mu sağ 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 sol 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 devam. Devam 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 ileri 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 ileri. İleri Chris Chris geldi Chris. Chris oraya gel, oraya girme, buradan gir. Çabuk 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 zıpla zıpla. Hadi. Hah. Hayır ya. Kaç dakikada geldim? dört dakikada geldim, güzel. dört dakikada geldim. Gayet iyi. Hayatı sorgulayan oyuncu. Ben bu speedrun'ı niye yapıyorum ya? Ne bileyim ben abi, herkes yapıyor diye yapıyorum ben de yani. Hani, hani yani çok da umurumda yani. Bilmiyorum yani. Outlast falan yani. Hani yani Evet kardeşim çok haklısın. Aynen. Bakayım chat'e de bak. Aynen kardeşim aynen. Aynen haklısın. Aynen. Tayfun Erkan dünya birincisi aynen. Çok da umurumda yani. Bana ne yani. Ne bok yerse yesin yani. Geçiyorum buradan. Niye parmaklarım on tane? Neden başka parmağım yok benim? Niye on tane var? Niye şu an zıpladım? Niye bu hareketleri yapıyorum şu an? Şu an niye koşuyorum? Şu an bu adam niye bunun kafasını alıyor? Şu an bu kartı niye aldım? Şu an bu kafayı niye bakıyorum speedrun yaparken? Şu an bu adama niye bakıyorum? Niye gidiyorum şu an? Niye, ne yapıyorum şu an ben? Niye gidiyorum? Niye zıpladım? Niye buna girdim? Niye şunu yaptım? Niye böyle yaptım? Niye ışığı açtım? Neden koşuyorum? Neden niye objektife basıyorum? Neden adama gidiyorum? Neden tipine bakıyorum? Neden bıçaklıyor beni? Ve neden öldüm? Ve neden speedrun yaptım da speedrun bu kadar erken bitti? Ne bileyim ben. Speedrun kategorisi bilmeyen oyuncu. Kardeşim bu kadar cahil cüella kitle olmaz ya. Adamlar hiçbir şey bilmiyor abi. Erkenden bitirmenin yöntemini buldum. Ya çünkü hani cahiller abi, yani hiçbir bilgisi yok. Gidiyorlar video çekiyorlar, elli dakikada bitiriyorlar. Beyin, beyin bedava abi, al. Böyle yapacaksın. E'ye basacaksın koşarak. Bu kadar basit ya. Ya bunu bilmiyorsan oynama abi bu oyunu o zaman. Bunu bilmiyorsan bu oyunu oynamayacaksın kardeşim. Yeter ya, her şeyi göstermek mi zorundayım ben size ya? Bu ne abi, glitch glitch glitch, ne glitch'i ya? Glitch falan değil abicim. Erkenden taktik bitirme taktiği bu yani. Ya hem bu var abi. Abi hem o taktiği bilmiyorlar hem de bunu bilmiyorlar ya. Salak salak elli dakikada bitiriyorlar. Dünya rekoru diyor. Bir de dünya sıralaması falan gidiyor yani. Oğlum onlar fake fake. Onlar fake. Onlar yalan. Gerçeği burada. Gerçeği burada. Bak şimdi zıplıyorum, kırk iki dakikada buraya geldim. İzle. Basıyorum ve bastım. Bu kadar abi. Daha bitmedi ama olsun yani. kırk beş dakika kırk altı dakikada bitireceğim. Neden? Çünkü kimse bilmiyor. Herkes cahil. Herkes kafayı yemiş. Bak Walrider duvardan duvara bizi zıplatıyor. Bakın burada hiç merdivenden çıkmanıza gerek yok abi. Bak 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 bak. Geliyorsun Kamil gibi buradan gidiyorsun. Kamil gibi buradan gidiyorsun. Buraya çıkacaksın ya. Buradan çıkacak, ara sahne girmeyecek ve oyunu çok kısa sürede bitireceksin. Bu kadar basit. Şu animasyonla kesmenin bir yolunu bulmam lazım. Çünkü ben buldum zaten bunu. Bak buraya gitmeye gerek yok. Buraya git abi. Tamam. Bitti gitti. kırk beş dakikada bitiyor abi. kırk beş dakikada bitiyor. Beyin bedava. Dünya rekorunu kıracak olan oyuncu. Hadi oğlum. Hadi oğlum, dünya rekoru geliyor. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. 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 Hadi oğlum benim. Hadi oğlum benim. Geliyor. Geliyor oğlum, kırk dokuz dakika. Hadi. Hadi oğlum benim. Almadan gelme. Almadan gelme. Almadan gelme. Vole vole vole. Vole vole vole. Geldi oğlum, geldi. Hadi. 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 Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Hadi oğlum, kırk dokuz kırk dokuz. Evet, evet, evet. kırk dokuz yirmi altı. Dünya rekoru. Dünya, dünya benim. Dünya benim, bu dünya benim. Aa, dünya rekoru benim. Dünya rekoru benim. Aa, aa, aa. Oğlum dünya rekoru. Elim ayağım titriyor. Elim ayağım titriyor. kırk dokuz dakika. kırk dokuz dakika. Öldür vur. <laughs> Ağlamak istiyorum. Oğlum çok iyi. Çok iyi. Türk bayrağı sallanacak artık. Artık Türk bayrağını sallandırıyoruz.